Merhaba dostlar, ben Soru Bükücü. Uzun bir aranın ardından bölüm rehberi ile karşınızdayım. Bölüm rehberi yeni bir seri olacak. iki üç dakikalık kısa videolarla üniversite bölümlerini elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım. Umarım bir faydası olur sizin için. Bölüm rehberinin ilk bölümünde diş hekimliği ve diş hekimliği fakültelerini inceleyeceğiz. Dişçiler, ağız ve diş sağlığının korunması, diş ve diş eti hastalıklarının tedavisi, diş ve çene ameliyatları ile takma diş yapımı konularında çalışan kişilerdir. Diş hekimliği fakülteleri M F üç puan türüne göre öğrenci almaktadır. Başarı sırası genel olarak dört bin ile otuz bin aralığında olmasının yanında bu sıralamalardan daha düşük sıralamada öğrenci kabul eden birkaç tane daha üniversite vardır. Diş hekimliği fakültelerinde eğitim beş yıllık süreyi kapsar. Bazı üniversitelerde hazırlık sınıfıyla beraber bu süre altı yıla çıkabilir. Diş hekimliği teorik bilginin yanında pratik de isteyen bir meslek olduğundan bu fakültelerde teorik ve pratik eğitim birlikte verilir. Diş hekimliği fakültelerinde eğitimi genel olarak iki bölüme ayırabiliriz. Birinci kısımda temel atılır. İkinci kısımda ise mesleki uygulamalı derslerle pratik kazanılır. Öğrencilerin kliniğe hazırlanması için ilk üç yıl temel bilimler, meslek bilimleri, klinik öncesi eğitim, hekimlik unvanı almaları için temel tıp dersleri verilmektedir. Bu derslerin yanında el becerilerini geliştirecek dersler de alırlar. Bu eğitimin birinci kısmını oluşturur. Dördüncü sınıfta klinik çalışmasına başlanır ve stajla beraber bu beş yıllık eğitim tamamlanmış olur. Bu şekilde ikinci kısmı da başarıyla tamamlayan öğrenciler lisans diploması ve diş hekimi unvanı ile üniversiteden mezun olmuş olur. Diş hekimliği fakültesinden mezun olanlar kamu veya özel hastanelerde diş hekimi olarak görev yapabilir veya kendi özel muayenehanelerini açabilirler. İsteyenler mezun olduktan sonra dişte uzmanlık sınavını kazanmak şartıyla uzmanlık eğitimi yapabilirler. Aynı zamanda fakültelerde araştırma görevlisi olarak çalışıp doktora yapabilirler. Yardımcı doçent, doçent, profesör unvanlarına yükselebilirler. Peki diş hekimleri ne kadar kazanır? Kamu kuruluşlarında çalışanlar asgari ücretin yaklaşık dört katı civarında ücret alırken özel muayenehaneleri olanlarda bu ücret kat kat yüksek olabilir. Diş hekimlerinin çalışma ortamı çok temiz ve biraz ilaç kokuludur. Diş hekimleri sürekli ayakta çalışırlar. Çalışırken hastalar ve hasta yakınları ile sürekli etkileşim halindedirler. Bu yüzden diş hekimlerinin hoşgörülü ve sabırlı kişiler olması beklenir. Aynı zamanda dişçilerin beyin el koordinasyonu yüksek, el ve parmaklarını ustaca kullanabilen, estetik anlayışı yüksek kimseler olması gerekir. Son olarak diş hekimliği ile ilgili birkaç bilgi vereyim. Ülkemizde diş hekimlerinin yüzde yetmişe yakını serbest, yüzde otuzu ise kamu kurum ve kuruluşlarında çalışıyorlar. Diş hekimliği teknolojisi çok büyük bir oranda dışa bağımlı olduğu için muayenehane açma maliyetleri oldukça yüksek. Bu yüzden muayenehane açmayı düşünen bir diş hekiminin belirli bir sermayeye sahip olması gerekmektedir. Böylece ilk bölümün sonuna geldik. Videoda söylediklerim ufak değişiklikler gösterebilir. Benim araştırıp bulduklarım bunlardı. Sizin de bu bölümle ilgili bildikleriniz, sormak istedikleriniz varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda tanıtmamı istediğiniz bir bölüm varsa aşağıda yorum olarak paylaşabilirsiniz. Vakit bulursam daha çok bölüm tanıtmaya çalışacağım. M F üç puan türüyle öğrenci kabul eden başka bir bölüm olan P T R bölümüne şuraya tıklayarak Şuraya tıklayarak da şu ana kadar çekmiş olduğum bütün meslek rehberi serisine ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.